Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. otuz birinci sezonu bitirdik. Kristal açılışı. Ya gerçekten baktım yani otuzuncu sezon ödüllerini iki ayda bir açmışız. Ya sonuçta inşallah bir daha böyle sıkıntılar yaşamayız. Yani sezon ödülleri önemli herkes için. Normal düzene sokarlar herhalde bundan sonra. Normal iki tane altı yıldız kristal açılışı. Normal zaten yirmi bin olmuştu. iki tane altı yıldız açıyorum. Ne geldi? Rogue geldi. E, tabii normal bir Rogue'de kötü değil aslında. Eskiden çok işimize yarardı mesela. dört yıldızıyla bile ben beş oynuyordum da. Can çalması filan tabii. Eski şeyi de kalmadı. Eski gücü de kalmadı. Üstüne çok hero gelince. Sonuçta yeni hero. doksan dokuzuncu altı yıldız oldu bu arada. O, öteki de Wasp geldi. Zaten vardı bende. Kopyalandı. O da işime yarar ya. Wasp'ı da vur.